Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte One Man Squad şekilde yine Erangel'da military'e doğru inişimizi gerçekleştirdik. Şöyle bir aşağı kata inelim. Bak yalnız birini gördüm. Bir saniye, onu unutmayalım. Ama şu an DBS'imiz var ve iki tane DBS'imiz var. Şöyle bir otomatik silah olsaydı. Tamam. AK tam da üstüne geldi ha. Şuradan mermileri de alalım. Bak biri yaklaştı. Tamam. Şöyle M4'ü de bulduk, tamamdır ya. Abi AK ile birlikte M4 baya bir iş görür. Şu mermileri at. Bir dakika. Aşağı biri atladı yalnız. Nerede bu? Sesi geliyor. Kanka yanlış yere bakıyorsun. Tamam. Karşı tarafa sıkıyordu bak, gördüm. Karşı taraf da bu tarafa deniyor ha. O zaman direkt rushlayalım abi. Hiç çünkü böyle uzaktan kapışmaya gerek yok. Bak ayak sesleri geldi bile. Bir saniye basmaya geliyorum. Tamam. Biri bayıldı. Yalnız tek değil bu bak. Arkadaşları burada. Birisi. Tamam. Birisi yukarıda bak. Bak bak, bir de yukarıda sargı bez basıyor ya. Tamam. Bu arada arkadaşlar baygınları öldürüyorum çünkü her türlü artık kilim çalınabiliyor mesela hiç olmadık yerde. O yüzden hiçbir kili kaçırmamak istemediğimden dolayı böyle yapıyorum. Yani şu durumda bile bir dakika rushlamaya geliyorlar. Abi bunlar iki kişi. Hatta 3 bile olabilir şu an. Neyse. Gelin bakalım. O. Tamam. Diğeri nerede? Aha gördüm seni. Tamam, o orada. Abi şu botu aradan çıkartıyorum çünkü sonradan bize sıkıntı çıkaracak gibi. Evet, artık yerini biliyorum. Şöyle bir tam o tarafa bomba atabilirim aslında. He. Şöyle iyi zamanlarsam. Abi adam olayı anladı. Bu aşağı mı kaçtı? Ya o bombadan nasıl kaçtın sen be? Bak hala oda değiştiriyor. Ya kanka kaçıyorsun da nereye kadar be? Hadi. Oğlum. Lan hala kaçıyor. İşte bu kadar be. Ulan Tahsen sabahtan beri. Bak şimdi başka killeri kaçırdım bunun yüzünden. Şöyle en iyisi biraz çatı tarafına çıkayım ki daha rahat görebileyim adamları. Bir dakika. Ana. La adamın sadece kafası gözüküyordu ha. Şimdi acaba bu kimlere deniyordu? Çünkü bir kar 98 sesi duydum ben. Şu binadalar bak. İlk atladığım binadalar. Galiba çatı tarafındalar. Şöyle içeriden oynayacağım. Evet. Kesin çatı tarafındalar. Tamam. Biri bayıldı. Arkadaşları geliyor. Abi şu an ufak bir sıkıntıdayız. Şöyle ağrı kesiciyi bassam. Gelmeseniz bir iki dakika. Hatta evet. Tamam şimdi gelin. Şöyle biraz daha güvene aldım işimi.
Tamam, bu bayıldı. Abi biri daha var. Çok güzel. La hala bitmediler. Bir saniye. Oğlum nasıl bitmiyorsunuz? Oğlum 5 kişi falan mısınız yoksa? Bir dakika. What? Abi ben burada 4 kişi baymadım mı? Yoksa bana mı öyle geldi? Neyse, garip olaylar oluyor ama. Ya bir ihtimal galiba bayılttığımı hemen kaldırdılar. Evet, bir ses daha geliyor yine. Çık ortaya. Tamam, bu bot. Birisi daha var. Tamam, botlar da zaten her zamanki gibi sonradan meydana çıkıyorlar. Bu arada yani militeriden 14 kile çıkmam çok çok güzel oldu. Evet, arabamızı da alalım şöyle. Biraz hasar verdik ama. Aa bir dakika. O ne? Motor. Kardeşim selamünaleyküm. Abi adama bildiğiniz selam verdik ve gitti ha, hiç taramadılar. Bir saniye. Şöyle aynen bu tarafı cover alırsam. Gördüm. Bak hala beni fark etmediler ha. Lan yanından geçtim. Bir dakika. Tamam. Evet, biri bayıldığına göre direkt rushlıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz sağlı oynasam daha iyi olur benim için. O taraf çünkü bayağı açıkta kalıyor yani biraz cover alabileceğim bir yer olsun değil mi? Evet, bir dakika. Bu bottu. Geldim bakalım. Devamı burada. Abi adamın topuklarına vuruyoruz ya. Canı azaldı bu arada. Şöyle bir. Tamam. Oo. Evet, son birleri kaldı. Yanlış görmediysem. O da içeride. Hadi sen de çık ortaya. Bitsin bu iş. Gördüm. Aga be, elinde de M16 varmış. Kötü bir silah yani yakın mesafe için. Bu arada arkadaşlar daha alana gitmeden 19 kile tamamladım. Geriye zaten 18 kişi kalmış. Şöyle hemen alan tarafından büyük ihtimalle Pochinki'de bir iki kişi bulurum. Şöyle tam Pochinki'nin içinden ses yapa yapa gidiyorum ki yani görsünler, bir ateş etsinler. Ama bir dakika. Evet, ayak sesini aldım. Şimdi bunlara ben uzak oynamam lazım. Bak ateş ettiler bile. Abi evet ya, bunlar farklı takım. Killer kaçıyor, hayır. Şöyle tamam, bayıldı. Lan bitirebilsem var ya. Şimdi o yakın taraf oynasam direkt beni haşet ederler. Zaten tek kişiyim. Hop gel bakalım. Tamamdır. Abi bunlar iki kişiymiş bu arada. Devamı bu tarafta olabilir. Ama şimdi alana gecikeceğiz ya. Ben önce bir oyun alanını alayım. Zaten 21 kill almışız. Yani hiç o tarafa gitmeye gerek yok. O önümde buggy var lan. Bir dakika. Kanka ne yapıyorsun?
Oğlum bu ne? Hayır, kaçıramam. Bir saniye. Bu adam bayağı bir acemi galiba. Arabadan inmek yerine kaçmayı tercih etti ama tamam, kovalarız, sıkıntı yok. Şöyle önünü kesebilsem. Bu arada ışınlanıyor biraz ya. Abi kaçma artık. Evet, kaydı. Buggy'nin hazin sonu. Tamamdır. Bu arada şanslıyım ha bir yandan. Yani düz yolda gidiyorum, önüme adam çıkıyor. Evet, tam 30 kile tamamlayabilirim. Hep böyle dediğimde tamamlayamıyorum ama yine şansımızı deneyeceğiz. Aslında drop'a gitmeye hiç gerek yok ama ya adam görmek için gideceğim. Bu arada 30 kill şansımı kaçırmışım. Şöyle alabildiğim kadar yine kill almaya çalışacağım full rush şekilde. Yalnız bir dakika. Burada bir araba durmuş. Abi kaç. Eyvah. Tamam, sakin sakin. Lan tekeri patlattılar. Bak AUG falan bulmuşlar ya. Abi çok kötü oldu bu. Ya arabadan ne istediniz be? Neyse, iyi ki bana vuramadılar. Yalnız bu takıma biraz uzaktan oynamayı düşünüyorum. Baya kalabalıklar. Evet, geldiler bile. Hoş geldiniz. Oo. Abi öl artık. Yani arkadaşlar yapacak bir şey yok. O sağ taraftan gelmeseydi adam belki bir ihtimal şansım vardı ama yine güzel oynadılar. Evet, buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hala kanalıma abone olmayan varsa aşağıdan abone olabilir. Videoyu da şöyle bir like atarsanız çok sevinirim. Bugünlük benden bu kadardı. Tabi win alsam çok çok daha güzel olurdu ama tekrardan diyorum sağlık olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın ve bay bay.